Merhaba arkadaşlar. Bugün slendrina the Cellar oynayacağız. Bir de free ha, ücretsiz. Yanımdaki de kuzenim Kamil. Bir de sen giriş yap. Tamam, yeterlidir bu kadar. Arkadaşlar, videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız çok amazing olur. Geliyor mu? Ses var.
Böyle sesler arası.
Dalga mı geçiyorsun?
Dön dön dön.
Gerizekalı. Aa, dönebiliyoruz mu?
Evet. Oraya bakma, oraya bakma.
Aha, anahtar lan. Nereye bakmayayım? Ne yapayım?
Arkaya.
Usul mu döneyim?
Evet.
Dur. Ona Turan taktiği yapacağım.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Gel lan.
O ne?
Oğlum kimi Bu ne lan? Kimin şeyi akmış burada? Oraya gireyim mi?
Evet, bence.
Gireyim mi? Giriyorum lan. Ananı.
Buradan çıkarsam ben çıkacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. <laughs> Oğlum korkuyorum lan.
Çıkmıyor. Sen hard.
Aa! Aa! Bu ne?
Ha, galiba bir tane canavar var. Onu seçiyor.
Yine mi kanladılar böyle? Oha lan.
Yok.
Bu kadar süre yaşayabildik.
Şu an hard'da olsaydık ölür. Şu an ölmüştük.
Oğlum niye ifşa alıyorsun lan?
Allah Allah.
Aa, kan var. Kamil seninkinden mi çıktı?
Oraya da girdik.
200 IQ yapıyoruz şu an.
Düşsene.
Dalga mı?
Buralara galiba hiç gelmedik.
Tamam. Tamam.
Dalga mı?
Daha çok gelmem için dur. Benim daha çok gelmem için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Dalga mı?
Galiba Slendrina Ben nefes alıp veriyor.
Ben veriyorum.
Ha.
Okay.
Şimdi. Dön! Ha, dönmüyorum lan.
Gözüm kamaşıyor. Git, ilk başladığımız yere gitmek gerekiyor.
Ha.
Orada bir tane İçine girdin adamın. <laughs>
Bak. Ha, yakıt. Nereye gideyim Kamil? Buraya. Ha, şurayı açalım mı? Aa, kitap. Son bir kitap kaldı galiba. Aa!
Şu an bir kitap. Terlediğim için bozuldu.
Oğlum ben de terledim lan.
Aa!
Ha, dönüp dur.
Oğlum az kala ölüyordum. Bir tane notebook kaldı.
Dalga mı geçiyorsun?
Slendrina ile bütünleştik.
Pembe hayat izliyor. Birinci odada kitaplı oda. Nasıl? <laughs> Nasıl bildim?
Bitirdik oyunu. Kamil buraya gel, nereye gidiyorsun?
<laughs> Gerizekalı.
Tamam, maaşını az ödemiş olabilirim. Şaka. Ne oluyor?
Kim düşürdü?
Ne oldu lan ona?
Anne, kız arkadaşım bir şey düşürdü.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Arkadaşlar dur Kamil. <laughs> Arkadaşlar 3 saattir kitap yo anahtar arıyoruz. Bulamadık. 3 saat dolaştık dolaştık, başım döndü. Ruhumuz daraldı değil mi? Evet. <laughs> Desene. De.
Bence de.
Evet. O yüzden biz de bitirdik. Yeter ya.
Daha çıkıcı yapamadık.
He. Neyse, videoya like atın. Kanala abone olun.
Ben de daha çok gelmesi için bildiğiniz gibi.
Ha. Daha çok beraber videolar gelmesi için de like atın işte. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay, haydi.